Evet, günaydın arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Hasan'ımı Hasan'ımı bugün şeye götüreceğim, tıraş
Hoş geldin.
Gel böyle.
ettirmeye.
Ya
Diyorlar ya, sözünü veriyor veriyor tutmuyor diye. Bakın görün arkadaşlar, bu da delilimiz. Bugün Serkan'ı da çağıracağım. İkisini de tıraş ettireceğim. Bunların çenesinden kurtulacağım inşallah. Sen ne örün lan damcı? O neymiş lan?
makine orada kalmış da onu.
Kiminmiş makinede?
Kutuna koyuver Gamber'de onu şuraya yapınca iş edelim birer.
Taş kemalım, taş kemalım.
Evet bacım buraları yakmış.
Şuranı şuraya yapmış var.
Ne yakmış?
Yasak şey, e, dikenler hep biz getirmiş.
Hadi gidelim.
Gidiyor şu anda biz. Hadi bacım sana kolay gelsin. Hadi. Evet arkadaşlar, berbere geldik.
Çok para. iki yüz üç yüz lira koyacak.
Şu kırmızılı olan bizim berber. Şu da onun bir üst ustası.
Ama kaçıyorum şimdi ben.
Nereye kaçacak la?
Abi kredimizi ödemeyelim ya.
Abi bak adamları bak ben çağırdım.
Ben kes öyle abi.
Üstüne koyuyor abi la.
Bak Kadir ben adamları çağırdım bak.
Abi bak. Üçte son. Üçte son. Öderim Kadir'im diyorsa gitmeyin.
Tamam saat kaç? Bak üçte sonsa zaten üçe kadar daha sen üç, dört beş tane tıraştın.
Kadir'im öderim diyorsan gitmeyin ben.
Bak ben, ben böyle yola çıktım bak.
Ömer de var. Olursa.
O tam onu da Serkan eder şimdi Serkan eder.
He.
Sen beni
Sen adamlar gelmiyor.
Ben gitmek zorundayım.
kes öyle.
Adamlar adamlar geliyor la.
Beni kes öyle.
Kadir.
Arabayla geliyor. Makine Kadir diyorlar.
Ben ortada da şimdi seni bekle. Bak
Ya aynı
Kadir bak vallahi bak.
beklerler değil mi Ömer?
muhabbet.
Bak.
Beni kestirmese adam bekler. Şimdi
Bak sana diyorum.
Abi senin beşte
ortada gel.
Kadir.
zaten gelmen bak yazsak beşten sonra lan.
Kadir.
Anca için anca giden.
Sana diyorum lan. Bak ben işittim mi bu video boşa gider. Bu adamı tıraş et.
Evet.
Sen daha üçe kadar beş tane tıraş ettin Kadir. Daha ben dedim.
Yok abi la beşte beşte geri gelme yasağı var senin.
Esas.
Saat kaç? Saat kaç?
Yok la gidiyorum geçen bir
Giremem giremem diyorum bak.
Saat kaç?
saat sekizde dokuzda çoban aldım geldim.
İz, izinimiz yok bizim izinimiz yok. İzin belgesi alıyor.
Giden de yoktu gittim hiç duran nem yok orada.
Abi onu şimdi Ramazan abi gelsin ona söyleyeyim. Ortam çektiğimiz için. Gidelim dese ben mecbur giderim.
Sen yine de şimdi sigaranı bırak. Şimdi daha sen ağzını açana kapatana kadar. Bunu tıraş ederdin sen.
Esas şimdi ettiydim.
Vallahi tıraş ettirdin sen.
Dur abi ben arayayım Ramazan abi.
Hadi.
Bir tane tıraş kımıcı ağırdan alın. Kaç Ömer kaç oturttum. O gelene kadar adam da bekler.
Ben Ramazan abi gidelim dese mecbur gideceğim.
Bir kişi vardı hemen tıraş edeceğim acildi.
Evet. Yok bunu Serkan Ömer gider.
Serkan'ı der. Serkan'ı sen yap.
Serkan kim?
Bizim Serkan var ya lan. Demiş koluk küçük var ya. Şimdi onu da geliyor. Arkadaşlar Hasan'ı en sonunda ikna ettik.
Ha. Arkadaşlar normalde ben iki haftada bir tıraş olurdum. Bir ayda geçti vallahi.
En sonunda berberimizi ikna ettik.
Maske, maske
Berber yapamam yapamam dedi ya en sonunda tıraşını.
O örnek ya.
Şimdi bizim küçük adam da gelir Serkan. Evet arkadaşlar çok çünkü şu anda koronavirüs mü şu an <laughs> ne etti lan?
Onu Ömer keser.
Yaslan. Nereye yaslan ya?
Tahtayı masken yasamış.
Maske mi? Benim maske.
Yap yap ona bak.
Benim maske işi de ya evde.
Gidelim şöyle.
Adam vallahi kırmızı siyah taktı geldi lan.
Abi mecbur.
Kaçıracaklar.
Bunu yarın
Ben biliyorum hele. Ta yolda bildim bu kaçacak herhalde. Daha çabuk dedim o da nereye kaçacak?
çay içiyor diyor. Ha geliyorlar zaten de giderim sen gayrı. Oturttum sonra.
Arkadaşlar şu anda Serkan'ımız da teşvik gitti buraya.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Evet. Bugün söz verdik vermedin, götürmüyorsun götürüyorsun.
Ne oldu?
Buyur Serkan Bey, alalım seni de.
Tamam.
Ali abiden sonra kim var?
Şşt, bırak telefonu. Berber.
Aksaray.
Arkadaşlar berber var, berber. Müşterin geldi, müşterin.
Aksaray, Aksaray. He.
Gel abi.
Kredimizi ödeyecek, geldim mi ararım direkt.
Hoş geldin abicim falan de.
Kredi ödemeye gidecek ya.
<coughs>
Aksaray'a.
Kimsin koçum sen bana açma şu maskeyi.
Tamam mı? Geldim ararım direkt seni ben.
Sen gıcık mısın?
Ya Recep de olacak zaten. Recep ararım, Recep'in yanında
Bak hele.
Hıcıbımızın, hıcıbımızın gururu lan o.
Acemine bak yavru eşeğine bellermiş o biliyorsun değil mi?
Tabii ya.
<laughs>
Ne diyorsun lan işte adam nasıl bu işin içinde daha.
O adam kaç senedir benim çocukluğu geçti lan berberine.
Geçen pazartesi başlamadı ki.
Esas.
Değil mi Ömer?
Bilmem orasını valla. Ona
Ne yapalım abi?
bozuk makine gibi kes oval ha. İyi olsun.
İyi şöyle damat tıraşı yap.
Yanına
Doğduğumuzdan beri berberliğin içinde.
Ha, sakallarımı Hasan'ınki gibi yapacağım. Hasan nasıl istiyorsa öyle.
Kafa. Hasan'ın Hasan'ın kafası gibi olsun.
Hasan
<laughs>
sıfıra kestirsin saçı biz de kestirelim.
Lan yavaş.
Üstten kısalarım mı abi?
Ee,
Kendine çiğ yapma değil mi dayı?
Otur Kamber sen.
siz ne gördünüz ya sevgili arkadaşlar?
Vallahi ne öğrenelim? Biz de Hasan sabah telefon açtı, tıraş olmaya gidecek diye.
He.
Biz de tabii ki söz verdiğimizi dedik, sözümüzü tutalım.
Varey.
Tıraşı diktirelim dedi.
Abi bir videoların içinde söylüyorlar abi bunlar. Yok bizi tıraş etmiyorlar.
Kulaklar bana çok şey hatırlatıyor.
Yazıyor ya.
Akşamki çok şey hatırlatıyor.
Görmüş mü yazıyı?
Hangisi?
Adamlara
Ulan ne?
<laughs>
Onu görsen ona cevap ver ya.
akşam hemen şey diyor.
Ne oldunuz ya siz nasılsınız daha daha?
Onda göründü göstermiyor.
Görmemiş daha.
Akşam videolarda söylediniz lan bizi şikayet ediyorsunuz, yok bizi tıraş ettirmeyecek, verdiği sözü tutmadı diye.
Abi söz veriyorum durmam diye.
He, ama tutmadım mı ben size demedim mi? Sen dün telefon açmadın mı?
Esas da açtı dayı.
Gel gidelim diye. Sen de işin var dedin. Karavana eşiği yaptıracağım dedin.
O dolap yaptırdım ya.
Tamam berber.
Dayı,
Güzel mi?
Abo.
sen sözünü tuttun da adamın biri var biliyor musun? Akşam söz veriyordu ya.
Kim o?
Gecenin on birinde şey istiyor, fındık istiyor. Dükkan nereden bulacağız?
Yalan söyleme, açıl.
Şimdi gidelim alalım iyi.
Ama ne diyor ya? Bizim orada diyor yedi yirmi dört saat açık diyor Hasan.
Ee, yalan yalan vallahi açık dayı.
Yok la buna bakma la yasak la. Saat dokuz dedim mi kapanır her taraf.
Hiç kapanmaz. Petrolün merkezi. Geçen biz sizin oradan on birde aldık değil mi lan dayı?
Şiderken kafan yıkarken konuşma. Burnuna sürem gider de ölüm hele.
Niye?
<laughs>
Yeni aletler mi geliştiriyorsunuz?
Sen ne oradan Kemal dayı?
Vallahi neydim Hasan'ım?
Kadir'i zor zoruna tuttuk abi. Kadir kaçacaktı az daha.
Esas da. Ama ben sana ne dedim arabada bu kaçıyor da ben bunu hemen tuttum dedim ya.
Yo yo. Esas da bu tahmin etti valla.
Ta, ta, arabadan atlayacaktım diyor. <laughs> Yürü.
Vallahi bak.
Esas vallahi kaçıyordu. Ben de yok la kaçmaz diyorum. Sigara içiyor diyorum. Ne bileyim ben baba.
Yüzünü güzelleştir bakayım.
İyi bir güzelleştir lan onu.
Yüzünü
Kadının duruşundan bildim iyi ya ben <laughs> kaçacak.
Yok la Kadir nereye gidecek de diyorum. Sabahtan akşama kadar içeride oturur yatar.
Bak. P U B G oynardı.
P U B G oynar. Eli gücü, işi gücü P U B G. Geliyorum gidiyorum pub'da. Şu onu da alıştırmış yanına Hasan.
Kimi?
Ömer mi?
Ömer mi?
He, o da koltuğun üstünde geçen bu uzanmış yatıyor. Vallahi o da tek bir koltuğun üstünde kaybolmuş. Nerede olduğunu göremedim. Böyle döndüm baktım. Bir
O da P U B G müptezeli.
O eve bile gitmiyor PUBG oynayacağım.
Yola bıraktım la.
Bırak, bıraktın.
Vallahi
Vallahi.
Çok oynadın ya.
Uyku uyumuyorduk ya abi, sabah beş kadar oyun oyna, sabah geri sekizde kalk işe çık. Zombiye döndü bizi.
Tamam, ben oraya gidelim orada.
Gidiyorum ben ortada ha.
Hı hı. İki yandan yanına ben geriye varacağım.
Şimdi damat kaçtı.
Bir şeye benzet ya. Saçlar döküldü iyice. Sen benim solak mısın lan?
Serkan Usta nasıl hemen gelmiş da.
Şimdi sakin bana.
Serkan iyi ya, Serkan şimdi Serkan'ın çenesinden kurtulamazdık ki.
Oraya.
Allah Aksaray'da sigara orada geleceğimiş la.
Aksaray'da gel Aksaray'a desen ama oraya da geleceğiydi.
Bak hele ben kendi paramı veririm bak, tamam mı? Beni şey yapıp
Hasan abi köpeklerimiz doğurdu mu?
Bak bak.
Yolla duruyorlar.
Ha.
Vallahi.
Biz söz verdiğimiz sözü tutarak Serkan. Ayıp diyorum bak.
<laughs>
Hani ya Amerikan yapmıyor mu? Ona mı yapacağım?
Tamam gayrı sus yere adama bırak kendi işini ya.
Sen kameranı çek.
<laughs> Ş- şöyle mi olsun böyle mi olsun adama tarif et sen bırak onu.
O
Evet.
berberle benim aramda.
Adamın işi o. Saygıdan benim gibi saç kalmamış kalmamış. <laughs> Saçı da bitirmişsiniz da dökülmüş da.
Baba.
Sen iyice bitirdin.
Allah kelliğinizi de göstersin lan. İnşallah.
Ne diyorlar işte o?
N- Nasıl bir şey olur ki la kel olsanız öyle.
Kestirelim.
Kavalarını.
Kabak gibi çıkalım buradan. <laughs>
Yektiririm ben.
Ektirin ya.
E adamlar nasıl ettiriyor?
Aynı o da şey pırasa tarlası gibi oluyor oğlum ektirdin de.
Ne?
Yok la iyi ektirin ya, iyi izliyor.
Vallahi aynı vallahi pırasa stili gibi böyle tek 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 gidiyor.
Çok ektireceğim.
Çok mu ektireceğim?
Ben veririm abi saç istiyorsanız.
Ne?
Saç istiyorsanız veririm ben.
Yarın senin saçını da görürük yerim. Bizim yaşımıza bir gel.
Babam da açtı.
Serkan'ın bir lafı var. Bizim yaşımıza bir gelse.
<laughs> O zaman görür.
Değil mi Serko?
O zaman görürüm.
Askerden sonra başlıyor ya. İnsanın sadece açılmaşız.
Evet arkadaşlar tam son tuşa geldik. Şimdi sakala geçtik.
İstiyorlar fırçayı gibi.
Güzelleşmeye başladılar.
İstiyorlar yani böyle çıktılar valla.
Demin güzel değildiniz artık güzelleşmeye başladınız oğlum.
Değil mi?
Vallahi.
Ben burada uyumayı acayip seviyorum. Hatta şöyle akşamüstü geliyordum.
Burada uyu oğlum.
Kadir beni uyutuyordu.
Vallahi olmazsa ben eve gelince elime bir makine alayım böyle cırt cırt yapayım, sen uyu oğlum orada. Değil mi kadar?
Orada olur mu bilmiyorum da Kadir'in burada oluyor dayı.
Evde olmaz mı? Bir deneyelim.
Vallahi bilmiyorum.
Sabah ondan gayrı uya, sen uyana kadar sakal makal kalmaz. Sakalı makalı bitiririk.
Evet.
<laughs> Saçı sakalı sıfıra veririk gayrı.
Hı.
Uyudular yazıklar. Arkadaşlar Hasan'ın tıraşı bitti. <laughs> Niye sahte uyuyorsun ya?
Uyu dedi.
Suratında ne ya sen?
O da adaymış ya.
Şöyle koyalım.
Adamıymış, nazadaymış, gözünü seveyim.
Ben beleş tıraş oluyorum diye hepsinden yaptırıyorum dayısı yüzüme.
Vallahi iyi la.
Normalde yaptırmıyorum da.
Ne?
Senden ya.
Ne?
Şimdi başka bir şeyler varsa onlardan da yaptıracağım.
Yok la başka bir şey yokmuş. Ama güzelleştiniz la.
İyi oldu lan. Bir ay geçti dayı.
Dur bir de De Serkan'ın suratına bakın lan. Serkan'ın tıraşı da ses iyi oldu oğlum.
Sağ ol dayı, kesene bereket.
Güle güle kullan yerim.
Afiyet olsun dedi dayı.
Afiyet olsun.
<laughs> Senin de burnuna dursun.
Afiyet olsun aslanım.
Sağ ol dayı.
Sana çalışacağım.
Sana da afiyet olsun. Mamigil oluyor da dayı biz de öyle olalım.
Yok sen şahın varsa bana.
<laughs> Oturunca makineyle gireceğim.
Yok değil mi ondan?
Ya beni ilgilendirmez de.
Ee.
Yok onu bilmiyorum. Şimdi sen bana düşün değil mi?
Hasan uyukluyor, o anda makinenin ötekinin kavanı arkadan bir gireceğim dayı.
Mesela o zaman diyorsun. Ama sen de şahın.
Önden çıkacağım.
Yani onu
Ya adama dediğim istiyor. Adamın çocuk var diyor. Ondan sonra bu da kendi istiyor.
Ah, ah, ah.
Elhamdülillah.
Arkadaşlar çayı da ısmarlattılar bize. Çayı da ısmarladık.
Evet, bugün az sonra acıkabiliriz.
Şeyini Acık aman acık aman.
daha yemek de yiyelim.
<laughs>
Yemeğe de kalan Serkan işlerinden yiyelim iyi dayı.
Aman acık. Yok.
Ben misafir, senden yiyeceğiz ya.
Nasıl mesela?
Yok böyle oldu ya da.
Bura, bura Gürpınar değil ki.
Hasan karıştı
Bura Gürpınar değil ki sen misafir olsan bizim la.
Dur lan!
Burada çekim yapıyor arkadaş. <laughs>
Arka tarafa mı gideyim?
Saç sırası mı ya? Bir dur.
Dur!
Olmaz ki böyle ya.
Şimdi yemeğe de eniştemden yiyecek arkadaşlar.
Asla öyle bir hata yapamam.
Öyle hataya düşerse o zaman yok olmaz.
Esas ne diyor?
Yapıyorsanız işinizi tam yapın.
Ne diyor dayı?
Yemek yok, yemek yoktu arkadaşlar. Şi, şirin arasında yemek yoktu. Sadece tıraş vardı.
Dayım sevmez şimdi kıymalı yeri.
Yok, yerseniz yerim canım.
<laughs> Dayım sevmez.
Eğer ısmarlayacaksanız gidelim.
Oo.
Burada kıymalıcı var.
Eniştem yapar o bir yere ya.
Bir gün de gelelim Kadir'in üstüne yıkılalım.
Arabayı biliyorsunuz her zaman sıkıntı yok.
Bak Kadir böyle ya. Vallahi çok kalender.
Burada hiç sıkıntımız yok.
Evet.
Bak orada video çekiyor, Kadir'e gidiyorum da şahit de var orada bak.
Evet.
Abi herkesi bekleriz.
Görüyor musun?
Bir çok kalender adamız. Elimiz açık.
Esas.
<laughs>
Evet. Çayı ağzımızına ister.
Var. <laughs> O öyle olur.
Ya o zaman adamın kafası yerinde değil.
Aklımıza gelmiyor ki abi la.
Adamın kafası yerinde değil.
Dayım
Ee, yok ya.
Kırk
ama iyi diyor. Adam yoğun diyor Hasan. O da diyor ki ağızda mı yoğun lan diyor.
Çayı burada demle. Çay, çayı burada demle. Sonra sıdalanıyor. Niye demliyor?
Niye demiyor değil mi?
He.
Elleme boş ver, o da kazan. Komşu.
Komşu der.
Komşu da pişer bize de düşer diyor o da. Vücutlarını nerede?
Benimkini hani yoğurt gibi yağlamışsın lan maskeyi. Hasan'ınki berisiz de.
Bana gel lan öyle.
Hadi yaktı lan.
Yaktı mı?
Anne o Allah yaktı.
Esas mı diyorsun ha?
Alıyor da tüyümü.
Bu kurbanları oğlum nasıl yemiş oğlum? Keşke aynı deri kaldırır gibi kaldırır.
Dayıma da yağlar lan getir şu yoğurdu.
Aynı yılan gibi.
Dur Kemal abi.
Dur sen benim alırım.
Bu taraftan çek. Bu taraftan kaldır. Şu alttan tut.
Şuradan, şuradan mı?
Yaptır onu bu tarafa doğru.
Ee,
Esas mı diyorsun Hasan? Bu ne?
vallahi yakıyor la.
O, o sarı tüyleri alıyor abi işte.
Ya bakalım ben bir Hasan.
Çok ince bakacağım.
Abi şunu da bak hele.
Bak nokta nokta belli oluyor zaten, görüyor musun? Bunlar hep gözenekler yerinde.
Hasan sana ben bir şey diyeyim Hasan'ım.
Bak hele.
Kesilen saçlarını almış yani.
Esasında.
Bak abi ona öyle bakmayacağım. Öyle baktım göremem.
Şu nokta noktalar var ya bak, hep bunlar derinin içine girdi.
Ona şöyle bakacağım bak. Kemal abi.
Evet arkadaşlar deney yapıyor, test yapıyor.
Yanına almış.
Gördün mü dayı?
Evet.
Neleri almış?
Sarı tüyden bu.
Seninkine var ya şiirinkinden kıpmışlar yeğenim. <laughs> Bununkine fazla sürmüş, seninkine az sürmüş. Bununkine var ya yoğurt gibi dümbürlemişler.
Ne?
Onu ben üç kişiye sürürüm. Bunu yaptı.
Ne?
Bak onun bana bir paragrafte ciğeri yanmıyor ya.
Benim yüzüm büyük ya.
O yüzden.
O zaman bir daha ben tıraş sen de oğlum.
Dayı,
Ömer'e de şey sürdürttürüm o zaman.
He.
dayı sen burayı karıştıracaksın sus.
Ama lan biz oğlaklar işte böyle.
Ömer'e de uyutturacağım bir de.
Yok canım değil ya, yok Ömer'im.
Dayı gel şöyle yüzümü sürteyim de sana da.
Ömer bir daha benim maskeyi sen yap Ömer. Tamam mı?
Tamam abi.
<laughs>
Ömer'im kalender ya.
Sen orada şimdi o tarafa saptın.
Kadir de kalenderim diyordu ya Kadir.
Abo.
Maske.
Dayımı, dayımı tutamazsınız arkadaşlar.
Kadir'i gördünüz arkadaşlar, Kadir malzemeden çakmış.
Bu var ya bu.
Bana, bana da maske yapsın diye kalender adam.
Hadi.
Gel ben sürteyim şöyle gel.
Koy, koylum ama.
Şöyle yağlayıvereyim şöyle.
Değil mi lan?
Tabii canım.
Koylum adam.
Şöyle bir yağlayayım gel.
Yok la gerek yok. Hasan'a bir daha ayarla da Hasan'a biraz daha gelsin.
<laughs> Yap bakalım. Bir dakika lan.
Çek lan elini.
Hoş mu?
Ama parladın oğlum Hasan.
Kemal abin genç adam ya, maske gerek yok.
İyi oldu la dayı.
Parladın lan.
Vallahi arkadaşlar ben saç mahvetmiş, bir daha saçı uzatmayayım öyle sakalı.
Vallahi.
Ya işten vakit bulamıyorum ki, daha yeni boşaldık işte bu demek. Daha işimiz de var.
Dayım yapar da senden makineyle. Makine var ya sende.
Gidelim la.
Bende de var lan.
Bir ara gideceğiz birbirimiz tıraş da dayım.
Keseceğiz. Tıraş edelim. Şunu ne istettirmez.
Biraz dondu.
Ee, Ama yoğun istek üzerine bir gün şey yapalım dayı.
Geç.
Sonra şeyi. Eğer yaptırırlarsa ikimiz birbirimizi tıraşlar.
Kim kiminkine puan versinler.
Tamam. <laughs>
Tamam bakalım.
O ona yemek ısmarlasın. <laughs>
Vallahi ona yemek ısmarlasınız ama böyle torpil olmayacak.
Yes.
Seni sevenler de hadi seninki iyi oldu derlerse öyle olmayacak. Elini vicdanına koyacak.
Tamam doğru.
Tamam.
Ondan sonra kestiğimize kabul olacaklar.
Tamam.
Baktık kiminki kötü olursa sıfıra verir gitsin. Ne olacak?
Düzelttir, Ömer düzelttir.
Sanki kral mı girdi bir daha çıkar değil mi?
Evet.
Kral mı girdi bir daha çıkar.
Yani sıfıra verir gitsin Hasan.
Evet.
İyi işte. Şeyli gelir, stoklu.
Evet arkadaşlar, berberler işi bıraktı.
Ama
Hasan kendi berberliğini kendisi yapıyor. Saçını.
Şöyle çekiyorum arkadaşlar saçları. Bunları şöyle.
Kemal'im olur mu böyle?
Elleme iyi oldu elleme.
Ne Hasan?
Elleme iyi oldu diyorum.
Kemal'im sen de olur böyle.
Tamam Hasan beğenilecek dersin ya gayrı yeter Hasan'ım.
Avrat beğensin daha iyi.
Avrat beğensin de zaten beğenecek olduktan sonra saçına mı beğeneceksin?
Evet, saç adamı değiştiriyor ya dayı. Bak mesela daha nasıl dedi? Sağ sabah bak. Şimdi nasıl oldu? Güzel mi?
Oo. Aynı pamuk şekeri gibi oldun.
Anne baş, acıma beş.
Pamuk şekeri, pamuk şekeri gibi oldun. Gidiyor mu?
Evet.
Ne? Ne yapacak?
Gidiyorsun gayrı. Şimdi ben sana ettim. Sen daha iki...
Siz görürsünüz ne işinizi?
Biz bitiriyor, gidiyor gayrı.
İyi tamam ya. Ben gidiyorum Hasan abi, var mı diyeceğim daha?
Görüşürüz paşam, hadi kendine iyi bak. Ne bakıyorsun? Konuşuyor musun?
Tamam mı?
Tamam dayı bak görüşürüz bir daha.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yorgunum.
Artık gidiyoruz.
Daima kesesine bereket diyorum. Eline koluna sağlık.
Afiyet şeker, bal, reçel, tereyağı, cart, curt, şu bu olsun aslanım.
Sağ ol.
Her zaman.
Güzel yorumlarınızı bekliyorum dostlar.
Evet.
Evet, güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Like atmayı unutmayın inşallah bizler için.
Kemal dayımın kesesine bereket.
Kendinize iyi bakın.
Abone değilseniz
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Yeni Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
abone değilseniz ücretsiz abone olun daima.
Videomuza son verirken sevdiklerinize ve kendinize iyi davranın. Tıraş olmak isteyen gelsin, ben tıraş ettireceğim. Söz. Arkadaşlar şu anda e, Hasan'ın konteynerine şey almaya geldik.
Şu burada açık malzemeler de olabiliyor arkadaşlar.
Su deposu.
Buna ne var ya dayı.
E, kapıya bakalım.
Kapıyı görüyor musun?
E oğlum kayıklı kapı oğlum. Senin oraya olur lan. Sen bundan bir tane alsan kendine yeter la.
Şöyle.
Fiyatını sorsan yeni, yeni yapacağın yer var ya.
He.
Onun ölçüsüne göre alsın.
Oraya acer yaptırdım ben de şey eski.
Niye bunlar da cer oğlum? Bu eski mi? Allah'ın seversen Hasan.
E bu da acer canım.
Yani bak yenisiyle bunun fiyatına bak. Hiç olmazsa işine gelirse bu daha iyi.
Bu da sıfır kapı. Kullanmamış zaten.
Ya canım kullanılmamış. Bu da kullanılmamış.
Demişler bu baksana.
Aynen.
Alsana şunu böyle.
Aynen.
Köpeği vardı hocam burada da.
Allah Allah.
Köpek var mı?
Şuradan birden bağırır.
Evet arkadaşlar, şu anda hurdacıya geldik. Su deposu alacağız. Konteynere. Şu anda bulduk bir tane tanker. Tankerimizin yanına doğru gidiyor.
Babamda normalde sıfır al istersen diyor ama bakalım fiyatına göre. Sonuçta biz sadece bulaşık yıkanacak. İçilecek değil yani, yenilecek de değil. Değil mi?
İşte arkadaşlar tanker bu. Tankeri aldık. Alacağız tabii. Burada bir kırıklık varmış da. Şurayı,
Orayı göster lan da. Bakayım yapıştırırız.
şurayı da, şurayı da yapıştırdık arkadaşlar yani.
Diyor ya kaçırırsa mahvol.
Şimdi yani ya oğlum şimdi ben de uygun bir şey olsun diye, anladın mı?
He.
Almışken yani tamam yenisi de iyi de ama senin yapacağın bir şey yok yani bunda. Sen bunda sadece bulaşık yiyeceksin. Bu zaten ebedi gider.
Soran fiyatın.
Bunun üstüne bir çilt atacağım Hasan.
He.
Yazıya çıktığında gevrememesi için öylece duracak.
Değil mi?
Ne?
<clears throat> Ön tarafına yaptıracak arkadaşlar. Alttan da şeyi koyacak.
Yani tam benim yani kafamda canlandırdığım şey yani patlak bu.
He.
Kapak diyorsan kapak bulur, kapak da bulur.
İşte onu alıver.
Hani kırık la kırık kapak.
Kırıkla o.
Bir tane kapak bulur buna, olmazsa
Bir soralım da eğer sıfırına göre fiyatı çok uygunsa alır.
Üstüne şey koyuver.
Eğer
E baba?
e, ne kaç lira Allah'ın sözü kilosu kaç lira oğlum? En fazla yirmi yirmi beş lira anca ister yani.
buna.
Evet. Kaç lira ister sen?
Ne diyorsun lan?
Yok la kırık tabi diyor orada.
Kırık oğlum. Burada yatmış adam la, orada ya la. Burada la.
Biz isteyince ballanma dayı.
Ya vallahi biz de almaz Hasan.
Gider sıfır. Ben sıfır alırsak hiç olmazsa şey etmez biliyor musun dayı?
He. Ya ben de burada.